Lig atlamak için en etkili on yöntem ne mi? Herkese merhaba, ben Rau. Bugün size on maddede kolayca nasıl lig atlayabileceğinizi göstereceğim. Genel olarak bu bilgiler orta koridor için hazırlanmıştır. Bu bilgileri siz kendi rolünüze göre de uygulayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce her gün düzenli olarak yeni içerik paylaşıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı lütfen unutmayın. Tercihleriniz önemli. Ne kadar çabalarsanız çabalayın bazen yaptığınız hiçbir şeyin oyuna etki etmediğini siz de fark ediyor musunuz? Koridorunuzu kazanırsanız oyunu kazanma şansınız da bir o kadar artar. Koridorda rakibe kolayca üstünlük sağlayan, kolayca farmlayabilen, roam atabilecek şampiyonlar almaya çalışın. Örnek şampiyonları saymak gerekirse bunlar Cassiopeia, Irelia, LeBlanc, Orianna, Syndra, Talon, Yasuo, Zed ve son olarak da Zoe. Normal atak saldırısı. Yakından vuran, oyunun ortasına doğru çok güçlü olan suikastçı karakterlerden ne kadar nefret edildiğini hepimiz biliyoruz. Ama artık bunun olmasını önleyebileceğimiz bir yol var. Kassadin, Zed, Fizz ve benzeri yakından vuran karakterlere karşı oynarken saldırı hızı ürününü kullanarak oyunun erken aşamasında normal vuruşlarınızla çok kolay bir şekilde üstünlük sağlayabilirsiniz. Ormancıya yardım. Oyunun daha yeni başlamış, koridorda minyon biçiyorsunuz ve birden üzerinize yardım pingleri yağmaya başlıyor. Nehirde ormancınız yengeç için yardım istiyor fakat yardıma gitmek istemiyorsunuz ve bunun üzerine ormancınız ölüyor. Bilin bakalım kim haklı? Tabii ki ormancınız. Nehirde ormancıya yardım etmek, orta koridorların nadiren bencil olmaması gereken durumlardan birisidir. Ormancınız sizden yardım istiyorsa her şeyi bırakıp yardıma koşmalısınız. Ormancınızın erken oyunda öne geçmesi, takımınızın öne geçmesi anlamına gelir. Rakibin gözü üzerimizde. Takım arkadaşlarınıza ne kadar çok bilgi verirseniz, kazanmaya giden yol da o kadar kolaylaşır. Bu bilgilerden bir tanesi de burada totem var işaretidir. Bu işareti ayarlarda manuel olarak aktif etmeniz gerekiyor. Bunun için ayarlara gidin. Oradan oyun içi ayarlarından kısa yol tuşları, iletişim kısmından alanda totem var seçeneğinden dilediğiniz bir klavye tuşuna atayarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Eve dönüş zamanı. Profesyonel oyuncular maçlarda nasıl o kadar yüksek minyon skorları alıyorlar biliyor musunuz? Doğru zamanda üsse geri dönerek. Ne zaman geri döneceğinizi bilirseniz yüksek farm sayısına ulaşmak hiç de zor değil. Her üç dalgada bir kamyon minyonu gelir.
Bunun için üsse geri dönme zamanı geldiğinde koridora gelen minyon dalgalarını saymanız gerekli. Eğer kamyondan sonra gelen ikinci minyon dalgasını ittirip üsse giderseniz, rakibiniz sizin kulenizi hızlıca ittirse bile gelen üçüncü dalgada kamyon minyon olduğu için kule kamyonu kesene kadar siz çoktan koridora gelmiş olacaksınız ve böylece minyon kaybınız minimumu inmiş olacak. Totem almayı unutma. Orta koridoru çok rahat bir şekilde kazanmışsınız. Aşağı koridoru doğru baskın yapmaya gidiyorsunuz. Bir anda görmediğiniz yerden karşı ormancı çıkıp sizi öldürüyor. Ne kadar sinir bozucu bir durum, öyle değil mi? Oyunu kazanmanın en etkili yöntemi haritada görüş kazanmak ve rakibin görüşünü kısıtlamaktır. Üzerinizdeki totemlerin süresi doldukça kullanmayı ihmal etmeyin ve haritada kontrol toteminiz yoksa üsse her gidişinizde almayı unutmayın. Bu çocuk nereye kayboldu? Koridorda minyon deryasında yüzerken bir anda ekranınızda takım arkadaşınız katledildi yazısını gördükten sonra gelen pişmanlık duygusu yok mu? Aha! Daha önceden de bahsettiğim gibi takım arkadaşlarınıza ne kadar çok bilgi verirseniz oyunu kazanma şansınız da bir o kadar artıyor. Bu yüzden rakibinizi görmediğiniz her saniye rakip burada yok işaretini kullanmayı ihmal etmeyin. Kör gibi oynuyoruz sanki, bu ne hal? Koridoru ezdiniz, üstüne yetmedi diğer koridorlara gidip bir güzel oradakileri de öldürüp yamyamlar gibi kuleleri aldınız. Peki ya sonra? Haritadaki kilit noktalarda görüşünüz olmadığı için rakibiniz oyunu soğutup tek bir savaşta geri dönerek oyunu kazandı, değil mi? Toteminizi kullanabileceğiniz en etkili yerler orta koridordaki yıkılan kulelerin arkasıdır. Bu totemler orman ve nehir girişlerini çok daha kolay ele geçirmenize yarar. Bir taşla iki kuş. Ejderha çıkmak üzere. beş kişi nehirde görüş alıp ejderhaya başlıyorsunuz. Rakip de bu sırada yavaştan ejderhaya doğru geliyor. Ve son anda ejderhayı çaldırdınız. Bunun üzüntüsü yetmezmiş gibi hemen ardından orta koridor kulenize düşmesin mi? Ne olduğunu anlayamadan bir anda geriye düştünüz. Peki rakibiniz bunu nasıl ayarlayabildi? Objektifleri kontrol etmenin en etkili yollarından biri de koridorları çok iyi zamanda ittirmektir. Baron veya ejderha çıkmasına yakın bulunduğunuz koridoru hemen terk edip gitmek yerine en hızlı şekilde ittirip objektife doğru giderseniz, ejderhayı kaybetseniz bile diğer tarafta bıraktığınız minyonlar sayesinde kule alma şansınız var. Belli mi olur? Belki ikisini birden alırsınız. Her şey sırayla.
Düşük liglerde inhibitörü kırdıktan sonra hadi beş mid yazan çılgınlar var ya, sakın onlardan birisi olmayın. Oyunu kazanmanın en iyi yolu kuleleri sırayla yıkmaktan geçiyor. Önce sırayla dış kuleleri, daha sonra da sırayla iç kuleleri. En sonunda üç inhibitör kulesini yıkarsanız, rakibinizin arkalarına dayayabileceği bir kulesi olmadığı için koridorlara gidip farm alamayacaklar ve kaynakları tükenecek. Bu şekilde yavaş yavaş rakibi kendi üstlerine hapsederek oyunu çok daha rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Videoyu beğendiniz mi? Diğer videolara bakmayı ve her gün yeni videolar için abone olmayı unutmayın.